Herkese merhaba arkadaşlar, ben Musa ve bugün sizlerle Bandicam necə işləyir, onu oynuyoruz, genel kısmıyoruz. Önceki bunları anlatayım. Burası videoyu durdurur, burası durkat yapar. Burası da video arasında görüntü şeklini çeker, ekranın görüntü şeklini çeker arkadaşlar. Genel kısmında buradan mesela Bandicam'a gidecek. Buradan aça basıp, bir dakika benim videom çıksın. Bak arkadaşlar, özür dilerim. Bir dakika, bundan çık. Buraya geliyoruz. Buradan yukarı gidiyoruz. Bir dakika. Buradan masa üstünü seçiyoruz. Ok yapıyoruz arkadaşlar. Ve bizim çektiğimiz tüm videolar masa üstünde görüntülenecek arkadaşlar. Siz ne sevmeseniz Bandicam da yapabilirsiniz. Bundan Bandicam'ı Diama pencerelerde. Ben bunlardan hiçbirini tavsiye etmem arkadaşlar. Burada Bandicam başladığında tam ekran kaydına başlar. Yani bu demek ki ben başladığında mesela bunu yeni yüklediğimde diyordu ki sen ekranı ne kadar büyüklükte çekeceğini göster. Ama ben Bandicam başlattığında tam ekranı seçtim. Onun yüzünden ne zaman video çekersem tam ekran gözüküyor arkadaşlar. Otomatik kayıt başlatmak zaman büyütür. Bununla arkadaşlar ne zaman koyacağınız ondan sonra kayda başlayacağınız ama ben tavsiye etmiyorum yani, ben seçmiyorum. Şimdi buraya geliyoruz. Kaydı başlat, kaydı ve durdur kısa yolu. Ben burada artı yaptığımda video başlayacak. Artı bir daha basınca video duracak. Durkat yani video ortasında durdurmam için bundan istifade ediyorum arkadaşlar. Buna bastığımda video stopa koyabiliriz. Stopta saklayalım.